Maya'nın da ne hissettiğini gösterme ihtiyacı vardı. Aslı anlayacaktır.
Ne yapsam olmuyor.
Şu anda senin Aslı'yı bulmuş olmandan daha önemli hiçbir şey yok. En önemlisi senin kızın. Maya, Yıldız filan derken kaçırma kendini. Ne istediğini unutma.
Baba olmak istiyorum. Başka derdim yok.
Oldun işte. Oluyorsun zaten.
Bundan sonra her şey daha zor olacak. Aslı için. Bak. Kızcağız üzülüyorum dedi. Otele gelemiyorum dedi. Geriliyorum dedi. Dedim çözüverem ben dedim bu sorunu. Rahatlatıverem dedim kızı. Olmadı. Elimize yüzümüze bulaştırdık.
Maya da sevmiş seni. Belki de benim yapamadığımı yaptı. Bunca yıl beklemiş.
Anlamıyorum ki. Anlamıyorum. Maya. Kızımın annesi. Yani kızının mutluluğunu en çok o ister. Ya istiyor biliyorum. Sırf o mutlu olsun diye insan bu gerginliği sineye çeker. Olmuyor, çekemiyor. Sen biliyor musun ne kadar çok seversin? Bak ne kadar zor getirdim seni masaya. Oturtamadım. Oturtamadım ikinizi aynı masaya. Anlayamıyorum. İkinizi anlayamıyorum.
Bir adamın hayalini iki kadın birden kuruyorsa o ikisini o masaya oturtamazsın. Birimizden biri senden vazgeçene kadar böyle bir şeyi bizden isteme şansın yok. Olmayacak.
Benim kimi sevdiğimi biliyorsun değil mi? Maya kızımın annesi. O kadar.